Öncelikle geçmişte meclis başkanlığı da yapmış, şimdi başbakan yardımcısı olan bir arkadaşınız olarak söyleyeyim. Türkiye Büyük Millet Meclisi dün çok başarılı bir sınav verdi. Dün ilk meclise yakışan olgunluğu gösterdi. Adeta dün meclisimizdeki müzakereler Cumhuriyetimizin kuruluşunda milli mücadelenin ve bağımsızlık savaşının verildiğinde Hacı Bayram Camii'ndeki namazdan sonra dualarla hatm-ı şerifler de yapılarak açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk dönemlerine yakışan, Türkiye'nin her yerini temsil eden, her farklı düşüncenin içerisinde barındığı bir Büyük Millet Meclisi gibi çok netameli olduğu düşünülen, geçmişte çok acı olayların yaşanmasına sebebiyet verdiğini bildiğimiz bir olayı büyük bir sükunetle, büyük bir olgunlukla ve takdirle karşıladı. Bunda bütün siyasi partilerin katkısı vardır. Onlara tekrar huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Başkanlık Divanı'nın katkısı vardır. Konuşmacıların, grup başkan vekillerinin ve milletvekili arkadaşlarımızın katkısı vardır. Dün kavga bekleyenler, saldırı bekleyenler, işgal bekleyenler, fiili ve sözle saldırılarla birbirimizi üzecek bir çatışmayı bekleyenlerin hevesleri kursaklarında kaldı. Bütün Türkiye bu olgunluğu büyük bir hayranlıkla ve sevinçle izledi. Ben tekrar böyle bir günün arkasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde böyle bir güzel güne tanık olduğumuz için kendimizi çok mutlu hissediyorum ve buna vesile olan tüm milletvekili arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşanan olay şudur. Bazı kadın milletvekillerimiz, hanımefendiler, bayan milletvekillerimiz, ben kadın milletvekili derken sanki bir basit söz söylediğimi zannederek arkasından hanımefendiler diye ekliyorum. Ama bazıları bunun söylenmesini istiyor. İsterseniz kadın milletvekili, isterseniz bayan hanımefendi milletvekili diyelim. Kendi iradeleriyle başlarını örterek meclise gelme kararı verdiler. Bu geçmişte Türkiye'nin yaşadığı büyük sıkıntılardan birisi olacak gibi göründü. Çünkü geçmişte meclise bu şekliyle giren bir bayan milletvekilimiz büyük hakaretlerle karşılanmış, hatta andını içemeden daha sonra milletvekilliğinden de olmuştu. O kötü günlerin tanığı olan pek çok arkadaşımız var içimizde. Acaba tekrar böyle bir şey olur mu diye düşünüldü. Kimisi bunun laikliğe aykırı olduğunu, cumhuriyete karşı bir hareket olduğunu söyledi. Kimisi devrimlere karşı bir şey olduğunu söyledi. Ama sonunda aklı selim galip geldi ve artık insanların özgürce Kendi iradeleriyle karar verdikleri kıyafetlerini serbestçe taşıyabilecekleri ve Meclis Genel Kurulu'na bu şekliyle gelmenin de hukuken de hiçbir suç olmadığı düşünüldü. Herkes bunu büyük bir olgunlukla karşıladı. Değerli arkadaşlar, anayasamızda Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir laik, sosyal, hukuk devletidir, demokratik bir devlettir diye yazılı. Laiklik ilkesi bin dokuz yüz otuz yedide anayasaya girdiği günden bu yana hiç çıkmadı. Çıkmasına da gerek yok. Çünkü gerçek laiklik din ve vicdan özgürlüğüdür. Herkesin inancına saygı göstermektir. İnancını yaşamak isteyen insanların da ibadetini mutlaka her şekilde yapabilecekleri ve dininin emrettiği biçimde de hayatını tanzim edebileceklerini bir özgürlük olarak kabul eder. Geçmişte buna karşıt düşünceler vardı ama Türkiye artık farklı bir Türkiye. Türkiye yeni bir Türkiye. Türkiye demokraside gerçekten çok merhaleler kat etmiş ve insanların özgürlük alanlarını daha da çok genişletmiş, yasakları küçücük hale getirmiş bir Türkiye. Eğer bir bayan, bir kadın milletvekili ise ve başımı örtmem gerekiyor, ben bu şekilde meclis çalışmalarına katılmak istiyorum derse, buna hiç karşı çıkılmaması laikliğin aynı zamanda bir gereğidir. Türkiye artık bunu anladı ve kabul etti. Başörtüsüyle seçilen, halkın karşısına çıkan, mazbatasını alan bir milletvekilinin genel kurul, komisyon çalışmalarına veya meclisin herhangi bir yerde faaliyet göstermesine hiçbir engelin olmaması gerekir. Türkiye bu olgunluğu gösterdi, meclis bu olgunluğu gösterdi. Yeni bir dönem başlıyor Türkiye'de. Bu yeni dönem milletimize, ülkemize hayırlı olsun. Böyle güzel günlerde, açılışlarda inşallah böyle güzel haberleri her zaman mümkün olsun. Teşekkür ediyorum.